Herkese merhaba. Hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben soracak olursanız ben çok şükür iyiyim. Bugün sizlerle birlikte kabartma tozlu pişi hazırlıyoruz. Tamam, malzemelerimizi saymaya başlıyorum. Yarım çay bardağı yoğurt, çeyrek çay bardağı sıvı yağ, bir adet yumurta, bir paket kabartma tozu, tuz ve aldığı kadar un. Kızartmak için de sıvı yağına ihtiyacımız var arkadaşlar. O zaman artık vakit kaybetmeden bu güzelliği pazar kahvaltımıza hazırlıyorum. Evet, ben yoğurma kabımı aldım ve geldim arkadaşlar. Bu arada malzemelerimizin herhangi bir sıralanışı yok. Sadece en son hani ununu katıyorum. Bu arada unum da inşallah yeter. Sürekli börek çörek yapmaktan valla bizim ev arkadaşlar un yetmiyor yani. Ağzına kadar dolduruyorum. Bir bakıyorum iki günde hemen bitmiş. Çünkü gerçekten çok fazla börekti çörekti yapıyoruz. Ve severek de tabii ki de yiyoruz. Kilolar da geliyor maalesef ki. Neyse arkadaşlar, şimdi dediğim gibi ben artık bu güzelliği yapmaya başlıyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar ben hamurumuzu gayet güzel bir şekilde yoğurdum ki hala daha şöyle yoğuruyorum. Gerçekten çok güzel oluyor bakın. O kadar güzel oluyor ki sizlere anlatamam. Tabii ki de mesela mayalı pişi de çok güzel oluyor. Kabartma tozlu pişi de güzel oluyor ama açıkçası ben bunu daha çok tercih ediyorum. Çünkü bazen bekletmeye zamanım olmuyor arkadaşlar. O yüzden de gayet kurtarıcı oluyor. Şimdi ben biraz daha yoğuracağım. Sonrasında da biraz unlayıp açacağım. Evet, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar ben pişilerimizi hazırladım. Şöyle hamurlarımı açtım. Sonrasında da istediğim büyüklükte kestim. Şimdi tenceremi aldım. Tencereme yağ koyacağım. Yağımızı kızdıracağım. Sonrasında da bu güzellikleri atacağım. Evet, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar ben tencereme sıvı yağımı aldım. Şimdi yağımızın kızmasını bekliyorum. Evet, ben kızaranları şöyle arkadaşlar havlu kağıt sermiş olduğum tabağıma aldım. O zaman bu güzellikler de hazır olduğuna göre son olarak serviste görüşelim.
Evet, kabartma tozlu pişilerimiz arkadaşlar servise hazır. Gerçekten yapımı çok kolay oluyor ve çok pratik. Kesinlikle evlerinizde gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Özellikle de böyle vaktinizin olmadığı zamanlarda direkt arkadaşlar kabartma tozlu yapın. Zaten o güzel bir şekilde kabarıyor. Çok da lezzetli oluyor. Sizlere de şöyle yakından göstereyim. Bakın nasıl olmuş, yorumlarınızı da bekliyorum. Gerçekten çok lezzetli oluyor arkadaşlar. Bu arada hemen içinde sizler için göstereyim. Şöyle bunu seçtim. Bakın arkadaşlar, bakın. İçi bomboş, görüyor musunuz? Şöyle yani içine peynir, zeytin, domates, artık ne istiyorsanız koyabilirsiniz. Şöyle çikolata da sürebilirsiniz. Biraz zayıf olanlar sürsün arkadaşlar. Ben bu sıralar diyetteyim valla. Hiç çikolata, şeker falan yemiyorum. Ama tabii bunu yerim açıkçası. Ne yalan söyleyeyim. Bunu çok seviyorum çünkü. O zaman arkadaşlar artık videomuzu da kapatalım. Şöyle birkaç tane daha sizlere göstermek istiyorum. Gerçekten içi çok güzel oluyor arkadaşlar. Bakın kabarmış ama bakın şöyle içi bomboş. Bakın ne hamur ne bir şey. Asla o tarz bir şey yok arkadaşlar. O yüzden dediğim gibi gönül rahatlığıyla evlerinizde deneyebilirsiniz. O zaman artık videomuzu kapatalım. Videomuzun artık sonuna geldik. Tarifimi videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videomu da beğenip yorum atmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.